Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle altı büyük kutu açacağız ve beş küçük kutu açacağız. E, diyorsanız nereden biriktirdim? Şampiyon Lig'de e, abimle oynadım. Çok oynayamadım. Abim ikinci akontundan devam oynuyor. Evet. Hemen sizinle açmak istiyorum. Hemen altı büyük kutumuzdan birisini açıyorum. üç. Bir şey çıkmadı arkadaşlar birinci kutuda. Ben en çok Spike istiyorum. En son videoda da demiştim. Ama oradan Max çıkmıştı ve Max de daha hiç oynamadım. Max'imizi hemen şöyle bir gösterelim. Küçük kutudan bir tane daha açalım. Bir tane açalım. İkinci kutu. Hmm, bir şey çıkmayacak gibi gözüküyor. Tamam. Ve eş büyük kutuya geldik. Beş. Şimdi büyük kutumuzu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. yirmi iki tane yükseltebilirim. Bu bayağı var. Para ne kadar var? iki bin yetmiş bir. Bakalım sonra. Öbür büyük kutumuza geçiyoruz. Bir şey çıkmayacak mı? Çıkmadı. Elmas hadi yufren. İşte bu. otuz dört tane elmasım oldum. Şunu da alayım ben şuradan hemen. Ana! Bu otuz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Alayım mı almayayım mı? Yoksa Nita, Koala Nita'yı mı alayım? Panda yani. Koala diyorum. Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Koala Nita mı? Panda Nita mı yoksa değil. Hadi be. Hızlı açacağım biraz. Bir şey çıkmadı. Son kutumuza geldik. Bir şey çıkmazsa artık Ne diyeyim ya? Supercell beni duyuyor mu? Şuradan bir Spike istiyorum. Spike. Sen ne istiyorsun?
Sen de.
Sen de istiyor abi. Bakmıyorum şu an arkadaşlar. Kaç çıktı? yetmiş dokuz. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, çıkmadı. Ama umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve durun durun durun. Ben herhalde skin almayacağım. Şuna, bu daha güzel değil mi abi?
Dur.
Hadi arkadaşlar, sizin için bir tane kutu açıyorum şuradan.
Tamam.
Basıyorum.
Hayır.
Bunu alacağım. Hangisini alayım abi? Bunu mu? Bunu mu? Hangisini alayım?
Dur.
Oha. Açıyorum. Hangisini alayım? Söyle. O da bilmiyor.
Allah'ım.
Oha! Abi bir şey çıkacak arkadaşlar. Hadi be, Great çıktı. Ama Ahmet'in Great'i çıktı arkadaşlar. Ama Ahmet'in Great'i güzel. Onu. Hı hı. Şimdi hangisini alayım? Söyle hadi.
Ah be.
Hangisini alayım? mister P. Evet abim mister P'nin skinini istedi. I am mister P. Çok güzel de bir kostüm. Hemen göstereyim size şöyle. Gerçekten güzel bir kostüm seçtim. Hmm, Nita da güzeldi. Ama e, ben de aslında biraz da mister P'yi sevmiştim. Ve abim de
Beğendim. Beğendim.
aynen. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bye bye.